Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın selamı, bereketi, sağlığı, sıhhati hepinizin üzerinde olsun. Bugün muhteşem bir tarifle karşınızdayım. Elhamdülillah 1 kilo kuzu pirzolam var. Güzel yıkadım. Şu şekilde hemen tarifimi göstereyim size. Mangalda yapacağım. Mangalda efsane bir tarif. Şöyle bir fincan yarısı kadar, yarım fincan sıvı yağ ekledim. Yarım bir fincan da sütümü ekliyorum. Bir fincan da süt. Daha sonra hemen bir fincan da sade soda, maden suyu yani. Tarifi muhteşem, efsane bir tarif. Kuzu pirzola mangalda yapacağım. Bir tatlı kaşığı biber salçası. Bir tatlı kaşığı biber salçası dedik. Hemen ne yapıyoruz? Bir yemek kaşığı da üzüm veya elma sirkesi dedik. Evet, geliyor geliyor daha harika bir tarif. Bir tatlı kaşığı da soya sosu ekliyorum. Çok güzel ve leziz bir tarif oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kuzu pirzola mangalda yapacağım. Efsane bir tarif. Bir tatlı kaşığı şöyle silme tatlı kaşığı da kaju baharatı ekledim. Çok leziz oluyor arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı da çiğ köfte sosu ekliyorum. Bakın, bir tatlı kaşığı da çiğ köfte sosu ekledim. Yarım tatlı kaşığı da nar ekşisi ekliyorum. Bakın çok lezzetli oluyor. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Ne yapıyoruz? Daha sonra tatlı soğan sosunu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da tatlı soğan sosu ekleyeceğim. Hemen onu da ekleyiveriyorum. Biraz dolapta donmuş. Bir tatlı kaşığı da soğan sosunu ekledim. Tatlı soğan sosu, bakın tepeleme bir tatlı kaşığı dedik. Ekledik. Evet, gelsin. Hemen bir yemek kaşığı kadar da silme mayonez ekliyorum. Şöyle göstereyim. Şu şekilde mayonez ekledim. Hemen bir yemek kaşığı da ne ekliyoruz? Şöyle tepeleme yemek kaşığı da ketçap ekledim. Çok lezzetli bir tarif. Muhteşem bir tarif. Bundan sonra mangallarınızı sotelerken bu şekilde yapacaksınız. Çok lezzetli oluyor. Asla pişman olmayacaksınız. Hemen ne yapıyoruz? Bir tatlı kaşığı silme toz biber ekliyorum.
Bir tatlı kaşığı da silme pul biber ekliyorum. Şöyle göstereyim. Ne yapıyoruz? Bir tatlı kaşığı silme de kekik ekliyorum. Çok muhteşem bir tarif. Bir yemek kaşığı kadar da karabiber ekliyorum. Değerli abonecilerim, değerli izleyicilerim, tarifimde kalın. Pişman asla olmazsınız. Çok güzel bir tarif. Lezzetli tarif. Hemen bir tatlı kaşığı silme de tuz ekliyorum. Biliyorsunuz et türü tuzu çok sever. Bütün malzemeleri karıştıralım. İyice karıştıralım. Malzemeler güzelce bu şekilde sos haline gelsin. Güzel bir şekilde karışım oldu. Muhteşem bir mangalda kuzu tarifi. Efsane bir tarif. İyice karıştırıyorum değerli izleyicilerim. Destek olursanız sevindirirsiniz beni. Abone olup bildirimlerinizi açarsanız, güzel yorumlarınızı da yazarsanız sevinirim. Siz de deneyin. Kesinlikle memnun kalacaksınız. Ve memnuniyet yorumlarınızı da bekliyorum değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim, değerli abonecilerim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Mutlaka ve mutlaka bu tarifi deneyin. Efsane bir tarif. Evet, iyice karıştırdım, özleşti. Hemen 3 diş sarımsağı üzerine dolaptan çıkardım. Difrize atmıştım arkadaşlar. 3 diş sarımsağı da üzerine rendeliyorum. İyice karıştırdıktan sonra sarımsakları da üzerine rendeliyorum. Evet arkadaşlar, iyice karıştırdım. Sarımsakları da üzerine ilave ettim. Ne yapıyorum? Hemen bir borcam tepsi alıyorum. Şöyle küçük bir tepsi alıyorum. Hemen onu da göstereyim. Kuzu pirzolamın bir parçasını alıyorum. Sosuma buluyorum. Şöyle güzelce bulup hemen tepsime alıyorum. Tek tek bu şekilde sosuma bulayıp bu şekilde tepsime bırakıyorum. Şöyle yayvan bir tepsi, bir borcam olursa ya da bir kap olursa daha güzel olur, daha lezzetli olur. Hepsini bu şekilde sosa bulayıp borcama alıyorum. Şöyle şu şekilde hepsini bu şekilde yapacağım. <clears throat> Evet arkadaşlar, hepsini tek tek bu şekilde sosa bulayıp borcamıma aldım. Bu şekilde düzelttim. Kalan sosumu da ne yapıyorum? Hemen kalan sosu da iyice tekrar karıştırıp üzerine bırakıyorum. Hemen üzerine döküyorum. Tepsi biraz büyük olsa altına sererseniz daha güzel sosunu emer. Bu şekilde <clears throat> bir gün vaktiniz varsa bir gün önceden bu şekilde hazırlayıp dolaba atın. Difrize değil arkadaşlar, normal dolaba atın. Meyve sebze koyduğunuz yere üzerini kapatıp atın. Eğer zamanınız yoksa hemen yapmak istiyorsanız bu şekilde hazırlayıp, bu şekilde hazırladım. Üzerini kapattım. Kesinlikle hava almaması gerekiyor. Şimdi ben 5-6 saat buzdolabına atacağım. Meyve sebze koyduğumuz yere 5-6 saat orada bekleteceğim. Eğer ki zamanınız varsa dediğim gibi bir gece önceden hazırlayın. Güzel oluyor ama 5-6 saatte kaldığı zaman sosunu güzelce emiyor, baharatını güzel bir tat veriyor. Bu şekilde dolaba atalım. Ondan sonra çıkarıp harika bir mangal yapacağız inşallah. Evet, soğanlarımızı koyduk köze. Oh, hemen koyduk, bakın. Mis gibi kokmaya başladı bile. Of of of. Bakın. 5-6 saat dolapta dinlendirdim. Ondan sonra geldik pikniğe, piknik yapıyoruz. Eşim çok güzel mangal yapar. Mangaldan anlar. Bu sefer dedim ben yapayım. Biraz ben, biraz eşim. Yapacağız inşallah Allah'ın izniyle. Dişlere bak, dişlere, dişlere. Dişlere bak, dişlere. <laughs> Beykoz sahiline geldik. Hemen yanı başında ormanlıktı. Orayı da gezdik tabii ki. Evet, ilk posta çıktı. Arkadaşlar, Beykoz sahiline geldik. Bir köşe bulduk. Mangal yapıyoruz. Sahilde mangal yasak. Biraz uzak bir yere geldik. Mangalımızı yaktık. İlk posta pişti. Hemen alıyoruz. Bakın, hemen kaba alıyoruz. Oh, mis mis. Oluşu.
Biraz aldım. Biraz da koyayım diğerlerinden. Bazıları pişti, bazıları kaldı. Şöyle bir bir parça bırakayım. Of of of, mis gibi kokuyor arkadaşlar. Harika kokuyor. Evet, hepsini koyduk. Bakın çok güzel pişiyor, harika pişiyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar.